Türkiye'nin cennet köşesi Fethiye'nin incisi Faralya'da hayallerinizi süsleyecek bir yaşam alanı sizi bekliyor. Acele edin ve siz de bu benzersiz fırsattan yararlanın. Her biri beş yüz metrekareden oluşan, tamamı deniz manzaralı parsellerimizle doğanın ve lüksün tadını çıkarın. Bu proje, sosyal alanlarıyla da dikkat çekiyor. Aileniz ve sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebileceğiniz üç adet yüzme havuzu ve çocuklarınızın güvenle oynayabileceği üç adet çocuk parkı da Faralya projesinde sizleri bekliyor. Denize sadece yüz yirmi metre uzaklıkta olan bu muhteşem yer, Babadağ'ın büyüleyici zirvesine, Ölüdeniz'in ünlü plajlarına, Kelebekler Vadisi'nin egzotik doğasına ve Kabak Koyu'nun saklı cennetine komşu. Doğa ile iç içe, huzurlu bir yaşam sürerken aynı zamanda dünya çapında tanınan turistik destinasyonlara yakın olmanın ayrıcalığını yaşayın. Projemizin bir diğer önemli özelliği de imar planının askıda ve onaylanmak üzere olmasıdır. Bu projenin yasal süreçlerinin tamamlanmak üzere olduğunu ve geleceğinize güvenle yatırım yapabileceğinizi gösteriyor. Hemen bizimle iletişime geçin ve bu fırsatı kaçırmayın.